Merhabalar arkadaşlar. Devlet UYAP üzerinden icralık malları satmaya devam ediyor. Birçok ilde konut ve arsa satışları yapılıyor. Duyurulara baktığımızda toplamda yedi yüz yirmi dört konut ve dokuz yüz on üç arsa satışının yapıldığı görülüyor arkadaşlar. Peki bunlara nasıl başvururuz? Öncelikle UYAP'ın ihale sayfasına gelmeniz gerekmektedir. E-ihale e, yazarak Google'a şu sayfaya geleceksiniz arkadaşlar. UYAP'ın e-ihale satış sayfası. Burada giriş yapınız kısmından E-Devlet e-şifreyle giriş yapınız. E-Devlet şifresi kısmından kimlik numaranızla girişinizi yapabilirsiniz. Şu şekilde arama sayfası karşınıza çıkacak. Burada sol tarafta e, taşıt yazıyor. Buradan taşıt ilanlarına da bakabilirsiniz. Ancak arsa ve ev için taşınmazı tıklamanız gerekiyor. Alt kategoride arsa için şurada arsayı işaretliyoruz ve sağ taraftaki ara butonuna tıklıyoruz. Aşağıda devletin satılık arsaları çıkıyor. Aynı şekilde daireler için de şurada daire kısmı var. Daireyi işaretleyip ara butonuna tıkladığınızda e, satılıktaki dairelerin detaylarına buradan göz atabilirsiniz arkadaşlar.